Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ne günlerden? on üç Temmuz iki bin yirmi beş Pazar. Yine bir Isparta Kanatlı Hayvan Pazarı soranlar için. Şurası bakın Isparta Tren Garı. Sağ taraf daha ileride Şehir Hastanesi. Şu istasyon caddesi boyunca geldiğiniz zaman şu ilk sol zaten. Dönüşte bundan önce başka sokak yok. Gardan sonra yukarıdan indiniz. İlk soldan girdiniz. Şöyle pazar sizi karşılıyor. Zaten küçük bir yer. Çok fazla bir şey yok. Evet. Hintler, astrolopçu da dayım hemen pazar yerine yine şey yapmış. Astrolop civcivler. Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Mahmut Bey.
Arkadaş, piyasanın bütün ördekleri burada. Tonlarca ördek.
Yok, benden çok olan da var.
Daha neler? Daha da ördek var mı? Allah.
Çok çok.
Evet, pazara ilk girişte ördek çok sandık ama daha da daha, daha çoklar var diyor. Evet.
Ucuzladı.
Ördek sudan ucuz. Kaç para?
Dumping olayı.
Ne kadar?
Ee, yüz lira.
Ördek yüz lira arkadaşlar. Rengarenk.
Çok alan olursa yine yardımcı oluruz.
Çok alana daha da yardımcı oluyorlar. Amca susamış galiba ya bizim Hint erkek horoz. Baksana.
Horoz biraz güneşe kaldı da.
Aa.
Oraya bir şey yapıyor.
Oraya bir su falan. Allah, bir tane de şurada ördek varmış. Ne var lan? Evet. O, o kaç para?
He. O beş yüz.
beş yüz lira. O, tavuklar? Atakslar ne kadar?
Tavuklar üç yüz, iki yüz elli olur.
iki yüz elli lira tavuklar. Evet, yüz lira ördekler. Şurada iki tane kırmızı horozumuz var. Onların fiyatı nedir Süleyman Bey?
Onlar dörder yüz.
Dörder yüz lira. Şu dışarıdaki yakışıklı niye öyle?
O beş yüz.
Onun özelliği ne?
Mavici.
Maviciymiş, evet. Evet. E hadi hayırlı müşteri.
Sağ ol.
<clears throat> Çok sıcak ya. Vallahi.
Evet.
Allah. Hadi. <clears throat>
Bir buçuk tane. Hani bize bu ayağı kırık, bunu düşelim falan filan muhabbet olmuyor. Hayvanların içine giriyor. O şekilde girmiş, o şekilde kalıyor. Ha, onu da belki onlar atarken indirdi, kırdı. Belki biz, ben kırmam da. bin iki yüze veriyorum.
Evet. Etliklerimiz var. Maşallah kocaman kocaman. Efe ne kadar bunlar?
iki yüz, iki yüz.
iki yüz. O yavru ne kadar? E, satmazsın herhalde onu, kucağında besledin. Nasıl satarsın ha? Adam kucağında kucağında sever, sevdiği şeyi satar mısın? Vay anasına. Pa Allah ya Rabbi. Parayı Ay anasına bak. Görüyor musun adama bak. Evet. Peki bunlar ne kadar?
Şşt, bunlar ne kadar? iki yüz. Lig- Ligorin ne? üç yüz. Sarı? üç yüz. Bunlar iki yüz öyle mi? Bunlar da iki yüz. İyi maşallah. Oo, hindi yavruları var. Bunlar kimin? Onlar kaç para? üç yüz evet maşallah. Var mıydı? Bu kadar mıydı? Bir hindi, hindi biraz daha iyi gidiyor değil mi? Şey, satış iyi diyorsun yani. İyi hadi hayırlı müşteri. Şöyle şu anda doğru kayalım. Kuşlar var. Bunlar bizim alanımıza pek girmiyor. Allah Allah. Bunlar ne kadar da? iki yüz. Evet. Evet şurada o büyük gazlar şeyler. Ördek nerede var lan? Ördek var dedi, göremedim. Allah Allah. Hoppa. Gazlar ne kadar? Takım. Üç erkek. Ördek ne kadar? Ördek?
Abi ördekten e, anne baba üç yavrusu var. iki bin lira abi.
Ya, ha şunlar mı yavrular?
Evet abi.
Anne baba ve üç yavru iki bin. Hmm. Evet, iki bin beş yüz şu kazlar. Sıcaklar. Hay maşallah. Hayırdır ya?
Muhtarı ver abi.
<laughs>
Kaç tane, elli tane dolduralım mı?
Hay maşallah, ne ettin ya? Arkadaş.
Şey etmedik abi.
Abi yani vur deyince öldürmüşsün herhalde.
Ya şimdi şimdi ya hamuduyla alacaksın ya da almayacaksın.
Birisi şey mi yapıyordu? Ya batacaksın ya çıkacaksın diyorsun.
Yok öyle değil.
Ha.
Adam üretmiş şimdi dört yüz tane.
E?
E gittim dört yüz aldım hiç yani.
Vay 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 maşallah.
İçinden yüz lira verdin mi kaldırıyor seksen lira istiyor, doksan lira istiyor ama toplam bunlar bir de etlik ha, şey değil. İki ay sonra bundan üç kilo, iki buçuk kilo et var bunda.
Bu Fransız S T bilmem ne dedikleri ondan mı?
Ha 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 yaşa. Fransız S T beş.
Pekin değil yani. S T beş Fran Pekin değil yani.
Hayır hayır.
Hı. Ne kadar peki bunlar fiyat olarak?
yüz yirmi.
yüz yirmi lira evet. Bunlar da öyle öyle mi? Bunlar.
Onlar bir günlük olduğu için öyle. Onlar da alabilirsin yüz liradan. Senin orada yer var değil mi?
Ha bunlar.
Kendi düzen var mı?
Ya ben artık ördeği işi etmiyorum gari ya.
Ya abi.
Yem mahvediyor. Şey suyu mahvediyor.
İki ay sonra kes ye.
Ya. Suları mahvediyorlar.
Bak adını da biliyorum.
Biliyorum biliyorum ha.
Evet.
Bir yere gitmezseniz
Nasıl e, satış iyi var mı?
satış yok kanka.
Yok mu? Sıcak.
İkisi, dört tane sattım.
Hadi be.
İkisini geri getirdiler. İki tane ihtiyaçmış.
Ha.
Nurettin abi bir tane aldı sefte parası.
Ha, evvelde oynuyor, şey yapıyor.
He, iki tane aldı.
<laughs>
Ben de ondan dört, iki tane tavuk aldım sefte parası.
Kendi aramızda diyorsun ki bari en azından ticaret öyle olsun.
Ha. Şimdi tüylü görünce ondan aldım.
Ha. Şunlar ne kadar?
Onlar üç yüz elli abi.
üç yüz elli. Abi çok sıcak ya. Vallahi Allah. Neyse. Garibanlar Allah'tan suları var.
Suyu az veriyoruz abi, çamur olmasın ya.
Ya da şiş vermesen bu sefer de sıcaktan gidecekler.
Olmaz.
Hmm, iyi hadi hayırlı müşteri. Evet, Isparta civciv nerede?
Gidiyor sahibi.
Ha, ne kadar diyor?
Abi seksen,
Yüz yirmi.
yüz yirmi.
Şunlar?
Buna astronot bunlar. Kaç dedi onu?
Seksen.
seksen.
Tavşan yavruları?
İki yüz.
Bunlar?
Ee, seksen mi? Kaç dedi ona?
Yok canım, yüz elliden aşağı değildir onlar. seksene seksene şey mi?
Valla neyse onu ben fiyatını bilmiyorum.
Neyse. Ha, şunlar ne kadar? Onlar da
Ona et tavuğu
ha.
İki yüz lira.
iki yüz lira.
Anladım. İyi bakalım.
Bunlar
Bunlar biraz daha büyümüş herhalde, değil mi? İyi bakalım, hadi hayırlı müşteri.
hadi sağ olasın abi.
Evet. Ay maşallah maşallah. Ne kadar abi civcivler?
yüz elli onlar, ispenç.
Bunlar yüzü ispenç. Bu Rayba fizan mı ne?
Onlar iki yüz elli var, beş yüz var. İspenç onlardan.
Bunlar da ispenç. Şunlar?
Yumurtalık.
Bunlar ne kadar?
yüz elli.
yüz elli. Tamam. Hayırlı müşteri. Şu tavşanlar da senin mi?
Sağ ol. Bunlar komşunun bir yere gitti.
Ha, berber dayının mı? Berber dayı daha şeye girdi herhalde artık. Evet.
bin altı yüz yirmi lira.
Hayırlı müşteri.
Sağ ol abi.
Ligorinler ne kadar?
Üçer yüz lira abi, üçer yüz lira.
Üçer yüz. Atakslar?
Üçer yüz, hepsi üçer.
Bunlar hep üç yüz. Evet. Romanlar da üç yüz. Hemen hemen bir e, bir aya kadar yumurtaya başlarlar gözüküyor. Öyle gö Oo, çok güzel bir et tavuğu var maşallah. Bu ne kadar et tavuğu?
üç yüz abi bu da.
üç yüz.
Horozlar var dörder yüz.
Horozlar dörder yüz. Evet. Şu deniz herhalde değil mi?
Değil abi.
Değil mi?
Köy.
Rengi öyle gösteriyor ha.
Evet, rengi öyle.
Ha.
Şu baba maşallah.
Abi o rock pencil bin lira.
Aa, o özel bir ırk diyorsun yani.
Aynen abi.
Tavuğu yok mu?
Efendim?
Tavuğu.
Tavuğu yok abi.
Kim dövdü lan seni?
Şurada sabah.
<laughs> Kalıbından utan diyecek. <laughs> Civcivler ne kadar?
Abi onlar elli lira, elli lira.
elli lira, evet.
Gel abi otur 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 otur.
elli lira civcivler. Ay maşallah, ay maşallah. Öyle vallahi. Şunlara bak sen. Bak de.
İspenç, beş parmak, orijinal, damızlık.
Adama bak ya. Biri tavuk, biri horoz mu yoksa ikisi de mi horoz?
Sıfır boy.
Ha?
Hepsi horoz horoz hepsi.
Hepsi horoz. Bu da horoz ha?
Tabii abi.
Vay adam bak küçük müçük demiyor, görüyor musun?
Tabii.
Şeye benziyor yalnız. Dışarı çıksa kafesin herhalde şeyde <laughs> kaçacak ya. <laughs> Tel örgünün arkasından havlayan köpek gibi.
Aynen öyle.
<laughs> Vallahi dikleniyor bak. Oy, oy. Çok sıcak çok. Allah yakma ya Rabbim.
Lan kapalı.
Bunlar ne kadar abi tavuklar?
Köy tavukları yedi yüz, yedi yüz elli. Kuru tavuğum yedi yüz elli lira.
Kurt tavuk mu var?
Evet, iki civcivle.
Hay maşallah.
Bak şu. Şu rengi.
Hmm, civcivleri ezmesinler. Ezmen lan aman.
Ezmiyorlar.
Hmm, koruyor. Aa, şu çöken değil mi?
Aha.
Vay be, adam görüyor.
Diğerleri de yedi yüz lira. Yeşil yumurtlayan var, bir de mavi yumurtlayan var.
Hemen yavru hemen yavruyu koruyor vallahi. Annelik böyle bir şey.
Hepsi köy bunların.
Hmm.
Şu yeşil.
Şu adam dedi ha.
Yeşilci.
Gider abi.
Sonra mavicilerim var. Mavicim.
Anladım. Bunlar hep yedi yüz.
Evet.
Bir şu horozumuz bin lira maşallah.
En uygunlar işte.
İbrahim dayımın dediği gibi.
Çok sıcak çok. Hadi hayırlı müşteri, hayırlı pazar. Evet arkadaşlar, pazar bu kadar. Çok satıcı yok. Alıcı da hiç yok. Bakın şöyle, tabi saat güneşin en yakıcı olduğu vakit. on üç otuz beş. Daha ne olacak? Aha, ördek. Aa, durum bu. Evet, hepinize sağlıklı mutlu günler. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone değilsek arkadaşlar sağ alt köşede çıkan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.